Gel. <laughs> Gel. Takdim edeyim. Patronumuz Can Bey. Bu da kahramanımız... Affedersin, adı neydi?
Şaban.
<laughs> Şaban Bey.
Buyurun.
Hı, gel, geç. <laughs> Korkma, yanındayım, korkma.
Gül biraz. Daha gül. Sert bak. Daha sert. Daha yırtıcı. Şimdi yumuşa. Biraz üzül. Şimdi de vicdan azabı çek. Fena değil, fena değil.
Dişlerimi de göstereyim mi? Belki yaşımı öğrenmek istersin.
Kafi. Gel bakalım.
Hadi gel, hadi.
Allah! O ne be?
Bütün şehri senin afişlerinle donatacağım. Basına, televizyona, sinemaya gireceksin. Halkın kahramanı, sevgilisi olacaksın. Tüm sevgilerini verecekler sana.
İşte verecekler mi?
İşi ben sana veriyorum. Benim yanımda çalışacaksın, tamam mı? Anladın mı?
Ne bağırıyorsun ya, anladık.
Gazetecilere telefon et, hemen gelsinler. Dur dur, gitme. Bazı formaliteler var imzalanacak. Şimdi otur şuraya. Al. Şuraya bir imza at bakalım. Şimdi de şuraya. Güzel, şimdi de şuraya, şunların altına. Hadi canım, korkma, at imzanı.
Ne işiymiş bu? Ne olacaksın?
Kahraman.
Ulan eşyoğlusu, harpte miyiz ki kahraman olacaksın?
Öyle kahraman değil. Halk kahramanı oluyorum ben.
Aa baba, halk kahramanı diyor. Sakın komünist olmasın.
Tövbe de ulan, ağzını parçalarım.
Peki niye gelecekler buraya?
Bizi filme çekecekler. Halka tanıtacaklar baba.
Destur de dinsiz köpek. Ben filme çıkmam. Zinhar günahtır.
Şaban Bey!
Kim acaba?
Şaban Bey!
İşte bakın çocuklar.
Ya ya!
Sahiden geldiler be!
Kızlar da var ya.
Ya ben demedim mi sana oğlum bir gün hepimizi utandıracak diyerek?
O bir şey mi anacığım?
Ah, ah.
Seni saraylarda yaşatacağım.
Aslanım benim güzel oğlum. Ah.
Evet. Evet, yakın dur. Evet, tamam, oldu.
İşte tipik bir halk evinde, tipik bir halk çocuğu, tipik bir ailemizin kutsal yaşamı.
Babayı çekelim. Tamam. Aile tek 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 çekmeliyiz.
Halkımızın mütevazı ama şerefli yuvasında ölümsüzleştirdiği cennet.
Tamam, çok güzel. Şimdi yavaş yavaş Şaban'a doğru kay. Yavaş Şaban. Şaban'ı istiyorum. Tamam, çok güzel. <laughs> Tamam. Şimdi babayı, anneyi, tamam. Nefis, çok güzel.
Şu anda huzurunuzda Sayın Şaban Erkök'e 10.000 lira ilk ücreti olarak takdim ediyorum. Tahmin ettiğiniz gibi ufak bir şakaydı bu. Çünkü Şaban Erkök'ün ilk ücreti tam 20.000 liradır. Buyurun.
Ver bakayım şu paraları. Bunu yazın gazetelere. Her zaman her yerde söylemişimdir. En az oğlum Şaban'dır demişimdir. Gördünüz mü ulan? Siz de abiniz gibi adam olun. Ne bakıyorsunuz, öyle olun. <laughs> Yavrum benim.
Bana bak, sakın çocuğu kandırayım deme, tamam mı?
Evleneceğin adama inanmıyorsun öyle mi?
Evlenme hususunda kesin cevabımı vermemiştim sana.
Böyle bir hayır de, daha kaçırırım vallahi.
Baba, film çekiyorlar, hani günahtı ya.
Evet. Sus, kapa çeneni zevzek geri zekalı.
Şaban Bey, buyurun. Yeni işiniz reklamcılık hakkında bize birkaç söz söyler misiniz?
Efendim, reklam reklamdır. Reklama reklam demeyen arkadaşlara teessüf ederim. Reklam üç kola ayrılır. Bu kollar sonra bir yerde birleşirler. Sonra tekrar ayrılırlar. Bilmem anlatabildim mi? Bitti.
Eşyol eşekler.
Halktan büyük ilgi gördük beyler. Bu iş tamamdır.
Vallahi şimdilik fena değil ama...
Şimdi bir kahramanı nasıl yaratmışım beraberce seyredelim. Şaban şu an televizyonda.
Buyurun Sayın Şaban Erkök, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şaban Erkök. Sayın seyirciler, hepinizin bildiği gibi bugünlerde yepyeni bir yıldızın doğuşuna şahit oluyoruz. Halkımızın içinden çıkmış, halkın sevgilisi olarak şöhret basamaklarına tırmanmaya başladı. Kendisini bugünkü programımızın şeref misafiri olarak davet etmiş bulunuyoruz. Şimdi soruyorum, hayatta en çok sevdiğiniz şey?
Vallahi ailem, yurdum, milletim, mahallem. Bizim mahalledeki arkadaşlar. Ama birini hariç tut.
Kim o?
Kasap ayrı, Allah'ın manyağı. O Zeynep davası vardı ya.
Neymiş o Zeynep davası?
Hani kız istasyonun köprünün altında...
<laughs> Özel hayatınıza girmeyelim.
Vallahi abi kız bildiğin gibi değil. Oo.
Kardeşim, işiniz?
İş çeşitli. İki günde bir işe girer çıkarım. Girer çıkarım.
Niye çıkıyorsunuz?
Ben çıkmıyorum, onlar çıkartıyorlar. <laughs>
Kardeşim, böyle dön, böyle.
Dönersem Ayşe'yi göremem. Saçmalamayayım diye bana bak diyor hep. <laughs>
Sporla aranız?
Bak, bu hassas bir konu. Karate dedin mi bir tek ben varım. Elim de çok ağırdır ha. İşittim belki. Beton Şaban derler. Ayıptır söylemesi, o benim.
<laughs> Antrenörünüz iyi mi bari?
Antrenör mü? Hava gazı. Geçen gün şöyle tuttum, vurdum yere, iki kaburgası kırıldı enayinin.
Başka ne spor yaparsınız?
Başka? Atletizm yaparım. Otobüs arkasından koşardım, sürat koşusu. Kışın çamur deryasından atlardım, uzun atlama. Seyyar satıcılık ederken belediyeden kaçardım, maraton koşusu. Ama şimdi kaçmıyorum.
Niye?
Tenhaya çekilip belediyecilerle anlaşıyorum, daha kolay oluyor.
Bırak şu tehlikeli konuları. Hiç aşık oldun mu?
Kardeşim, aşık oldun mu dedik. Hı? Allah Allah, ne var gülecek yahu? Aşık oldun mu dedim. Hı? Kardeşim aşık oldun mu?
Oldum.
Oh! <laughs> Nasıl bir his aşk?
Vallahi onu pek anlayamadım. Çünkü ben aşık oldum mu sesim kısılıyor. A yapıyorum, ses çıkmıyor.
Kardeşim bana döneceksin, bana. Biraz da ailenizi tanıyalım. Mesela babanız ne iş yapar?
Sütçü. İki ineği var. Günde 30 litre süt alıyor, 100 litre satıyor.
Hı? Hı? Anlamadım. 30 üretiyor, 100 satıyor. Nasıl oluyor?
Su kesilmezse bal gibi oluyor. <laughs> Yok abiler yok. Hiç alkışlanacak şey değil. Babam da olsa halkı kazıklayanın alkışlanmasını istemem. Bakın, bizim mahallenin başında, köşede Papağan Rüştü'nün benzin istasyonu var. Benzine su katıyor. Demin bahsettim, kasap ayrı var ya, ete neler katıyor neler. Bakkal Hacı Rüstem var. Hacı oldu, dalavereyi bırakır dedik. Oo, şimdi her şeye bir şeyler katıyor. Hava gazını açıyorsun, içine hava katmışlar. İlaç alıyorsun, kireç katmışlar. Efkarlanıyorsun, rakı alıyorsun, rakı yok. Diyeceğim, herkes herkese bir kazık atıyor. Sonra kendi canı şu kadarcık yandı mı ver yansın ediyor. Basıyor yaygarayı. Hepimiz birbirimize bir kazık atarsak nasıl düzelir bu işler? Ben derim ki karşılıklı olarak saygılı olalım haklarımıza.
Helal olsun sana kırdığın bardaklar. Şaban abi buyur ya.
Başka zaman inşallah.
Bizi unut Şaban. Akşama beklerim ha. Yaşa Şaban.
Hadi çocuklar omuzumuza omuza omuza.
Şuraya, siz de şuraya.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Bir hafta sonra akıl almaz bir reklam programına başlıyoruz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Kahramanımız doğuyor baylar.
Sizi şimdiden kutlarım.
Seymen'le fark edilirsiniz. Seymen'le fark edilirsiniz.
Sen oğlan serseri misin sen?
Seymen'le fark edilirsiniz. Gücümü üfler püsküllerinden almaktayım. Üfler besler, üfler güçlendirir, üfler, üfler. Uzun, geniş, kıvrak, yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok. Dost sevindiren, düşman çatlatan, kullanışlı, yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok. 41 kere maşallah de vatandaş. Hortum, boru değil hortum. Yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok. Yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok. Kule kudur, hortum budur.
Zoom'la yaklaşırsın, tamam mı? Peki.
Üf, çok pis kokuyor ya.
Biz burada reklam filmi yapıyoruz arkadaş.
Ama halk bize inanıp alacak.
Çocuklar dün açık bırakmışlar. Tabii kokar, yoksa nefistir.
Sahi mi ya? Pek benzemiyor.
Ben evde hep bundan yerim. Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3, motor!
Nefis. Anamın evde bana hazırladığı dolmalardan daha güzel. Siz de boşuna yormayın ihtiyar ananızı. Açın bir millet konserve, ağzınızın tadına bakın. Millet konserve, millet konserve. Dostum var diye güvenme, kara gün görmedikçe. Buzdolabım var deme, bu aslanı seçmedikçe. Ö, I, yumuşak G. Allah! Yahu ne biçim iş bu be?
Gene ne itirazım var?
Elinin körü soğutucu da aldı ya.
Sana öyle geliyor oğlum. Kapıdan sığmadı da parça parça ayırdı bizim çocuklar. Yoksa kale gibi dolaptır.
Belli oluyor canım.
O ne? Kale gibi maşallah.
100 numaralı adam. 100 numaralı adam. Gönüllerin sultanı 100 numaralı adam. 100 numaralı adam. Her zaman ve her mekanda seçkin insan. 100 numaralı adam. Nedir bu inanılmaz sevginin kaynağı? Nedir bu çekiciliğin sırrı?
Altın mehtap kumaşları. Altın mehtap kumaşları çekiciliğin, erkekliğin ve şıklığın sembolü. Hepinize altın mehtabı tavsiye ederim. Altın mehtap. Altın mehtap.
Hop, ne oldu? Niye durdun?
Altın mehtap yırtıldı.
Giydiğin elbise dardı zaten.
Yo, tam üstüme göreydi.
Dardı, dardı canım. Avrupa kumaşlarından daha güzeldir bunlar.
Boyna yırt.